I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Günaydın sınıf.
Günaydın kardeş Keith.
Merhaba, ben Keith Moore. İnanç Okulu'na hoş geldiniz. Dostum, sana ön sırada bir yer ayırdık. Kendimizi Tanrı'nın huzuruna sunmaya hazırız. Kutsal Ruh'un büyük ders kitabı olan İncil'le öğretmesi ve Kutsal Ruh'un bize görünmesi için hazırız. Tanrı'nın sözünü ve hayatımızdan isteğini görmeye hazırız. İnanç Okulu, inancımızın beslendiği yerdir. Ruhumuzun güçlendiği ve üstesinden gelmeyi öğrendiğimiz yerdir. Şükürler olsun. Tanrı'nın bizden isteği budur. Mağlup olmamak, yenilmemek, kazanmamızı ister. Üstesinden gelmemiz için. Eğer bu bir sorunsa, alışkanlıksa, sürekli hata yaptığımız bir şeyse, eğer bu kaçırdığınız ya da alamadığınız bir şeyse, bu Tanrı'nın isteği değildir. Onun bizden isteği bizim güçlenmemiz, ayağa kalkıp üstesinden gelebilmemiz ve onun bizim için seçtiği yücelikleri kavrayabilmemiz ve alabilmemizdir. Öyleyse dua edelim, inanalım. Birlikte inanalım ki Tanrı konuşsun. Yani şu anda ben konuşuyorum ancak öğretmen olan ve rehberlik eden Kutsal Ruh'tur. Yüce İsa'nın adıyla. Hep birlikte kabul ediyoruz. Tüm dünyaya ulaşan bu sınıf olarak senden konuşmanı ve Tanrı'nın gücünü istiyoruz. Bize isteğinin tam olarak ne olduğunu göster. Doğru olmayan fikirlerimizi düzeltmemizde bize yardımcı ol. Sen olmayan fikirlerimizi, seni hoşnut etmeyi, bizleri çağırıp uğruna bizleri yarattığın şeyi yerine getirmeyi diliyoruz. Ve İsa'nın adıyla böyle olacaktır. Amin.
Amin.
Tanrı'ya şükürler olsun. Peki, kutsal kitaba dönelim. Romalılara. Önceki derslerde bize katıldıysanız nelerden bahsettiğimizi biliyorsunuzdur. İnancın temelleri. İlk olarak neden inanç sorusu üzerinde durduk. Ve aramıza katılmadıysanız geri dönüp önceki dersleri izleyebilirsiniz ve bize yetişebilirsiniz. Ve bu şeyler kademelidir. Bu haftayı geçen hafta öğrendiklerimizin üzerine inşa ediyoruz. Geçen haftayı da ondan önceki hafta öğrendiklerimizin üzerine inşa etmiştik. O halde geri dönün ve bundan yararlanın. Söz sayesinde öğrendik ki inanç bir yükseldiğimiz ya da zihnen kabul ettiğimiz şeylerin kiracısı değildir.
İnsanlar neye inanıyorsun diyorlar. İncil, imanla yaşamaktan bahsederken bundan bahsetmiyor. İnanç bir grup değildir. İnanç kilisesi, inanç hizmeti. İnanç bir sebep değildir. Tanrı'nın özellikle iman üzerinde çalıştığını biliyorsunuz. Gerçekten de öyle yapıyor. Özellikle zaman zaman da kaybolan şeyleri düzeltmek için. Ama o değişmiyor. Ve kutsal kitabın bizi imanla yaşamamız ve imanla yürümemiz konusunda uyardığını ve bunun bir yaşam biçimi olduğunu gördük. Bu bir yaşam biçimidir. Aslında yapmamız gereken, aslında sabah gözlerimizi imanla açmamız gerekiyor. İşe hazırlanırken iman ile hazırlanmamız gerekiyor. Ve akıllıysanız, iman içinde gitmeyecekseniz, otobana arabayla çıkmazsınız. Ve bizim her gün imanla çalışmamız gerek. Bunu ya imanla yaparsınız ya da korkuyla. İnançsızlık içinde yaparsınız. Kalkıp şöyle diyebilirsiniz: olamaz, yeni bir gün. Bunun da diğerleri gibi kötü olacağını biliyorum. Olamaz. Yolda deli deli insanlar var. Birinin çıkıp bana çarpacağını ve sorun çıkaracağını biliyorum. Olamaz, hayır. Bugün bu müşterilerin hiçbirini çekemem. Bu eğlenceli bir yaşam tarzı değil. Bu iç karartıcı. Bu çok yorucu. Daha farklı bir yaşam tarzı var. Şükürler olsun. Ve inanan her kişinin bunu bilip bunu uygulaması gerek. Kutsal kitap diyor ki bize dünyaya karşı zafer kazandıran imanımızdır. Bu zaferin ruhudur. Öyledir. İncil de inancın ruhundan bahseder. Yani bu sadece inançla ilgili bir bilgi değil. İçinizde ve çevrenizde var olan bir ruh ve siz tereddütsüz bir şekilde bu konuda pozitifsiniz. Gördüklerinize ve hissettiklerinize rağmen Tanrı'nın orada olduğuna ve size yardım edeceğine inanıyorsunuz. Dualarınızı kabul ettiğine inanıyorsunuz. İnancınızın ve sözlerinizin bir etkisi olduğuna inanıyorsunuz. Bu yüzden her şeyle yüzleşirken üstesinden geleceğinizi ve zafere ulaşacağınızı bekliyorsunuz. Ve bu sizi çok daha iyi biri yapıyor. Gerçekten. Sizin daha fazla arkadaşınız olacak ve sizinle olmaktan daha fazla keyif alacaklar. Çünkü düşüşe geçtiklerinde siz de onlarla düşmeyeceksiniz. Onları kaldıracaksınız. Çok pozitif biri olacaksınız. Size bakıp imkanı yok dediklerinde hayır, bir yolu var diyeceksiniz. Bir yolu var.
Ve ismi İsa. Yardım edecek bir şey var. İsmi Kutsal Ruh. Bir güç var. Ve o da her şeyi yaratan babamız. Evet, bir yolu var. Bir yolu var ve onu aradığınızda ve beklediğinizde onu bulacaksınız. Onu bulacaksınız. Öğrendik ki inanç bir yaşam biçimidir. Bir işleyiş biçimidir. Tanrı böyle çalışır ve bizden de böyle çalışmamızı istemiştir. Ve ayrıca öğrendik ki inanç yalnızca zihinsel şeyleri içermez. Manevi şeyleri de içerir. Ve şimdi buna bakacağız. Romalılara 10. bölüm. İmanı nasıl elde edeceğimizi ve imanın nasıl geldiğini konuşmaya başlayalım. Romalılara 10'da bundan bahsediliyor. Ve 13. ayet şöyle başlıyor. Tanrı'ya yakaran herkes kurtulacak. Romalılara 10, 13. Tanrı'ya yakaran herkes kurtulacak. Diyor ki ama iman etmedikleri kişiye nasıl yakaracaklar? Duymadıkları kişiye nasıl iman edecekler? Tanrı sözünü yayan olmazsa nasıl duyacaklar? Şimdi o, yani Tanrı'nın ruhu, Pavlus aracılığıyla insanların nasıl kurtulduğunu, Tanrı'nın insanların kurtulmasını nasıl buyurduğunu açıklamıştır. Ve farklı grupların bu konuda farklı görüşleri var. Ancak İncil'i nihai otorite olarak kabul ederseniz iş bitmiştir. Eğer inanmıyorsanız Tanrı'ya sığınıp kurtuluş için yalvaramazsınız. Duymadığınız sürece bir şeye inanamazsınız. Ve bu da zaten bizim sorumuzun cevabı olmuştur. İmanı nasıl elde edeceksiniz? Nasıl size geliyor? Duymadığınız sürece buna inanmayacaksınız. Eğer siz İsa'yı duymadıysanız ona inanamazsınız. Devamında diyor ki, Tanrı sözünü yayan olmazsa nasıl duyacaklar? Okumaya devam edelim. Diyor ki sözü yaymaya gönderilmezlerse sözü nasıl yayacaklar? Bu da işin başka bir boyutunu ortaya koyuyor. Kendinizi ruhani bir hizmete çağıramazsınız. Sırf okula gidiyorsunuz diye bir şeyler öğreniyorsunuz ve aklınız bilgiyle dolu diye bu sizin çağrıldığınız ya da meshedildiğiniz anlamına gelmez.
Burada eğitimi eleştirmiyorum. Gelişmek istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz ama örneğin söz konusu müjdeyi vaaz etmek olduğunda her birimiz bize yardımcı olan gerçekleri diğer insanlarla paylaşabiliriz ve paylaşmalıyız. Ancak bu sizi bir vaiz yapmaz. Bu sizi beşli hizmet armağanlarından biri yapmaz. Bir elçi ya da bir peygamber ya da müjdeci ya da papaz ya da öğretmen yapmaz. Çağrılmanız ve meshedilmeniz gerek. Ve bunu gündeme getirmemin nedeni işitme ile bir alakasının olması. Bu bahsettiğimiz ne tür bir işitme ki? İnançla sonuçlanıyor. Konuşmacının üzerinde bir meshedilmişlik var. Şimdi burada diyor ki, yazılmış olduğu gibi iyi haber müjdeleyenlerin ayakları ne güzeldir. Müjde budur. Müjdenin tanımı budur. İyi şeylerin iyi haberleri. Kutsal yazıları okursanız iyi kelimesinin Tanrı'ya atıfta bulunmak için çok kez kullanıldığını göreceksiniz. Yani o iyidir. Söylediği şey iyidir. Yaptığı şey iyidir. Verdiği şey iyidir. İyi, iyi, hep iyi. Mezmurcu demiş ki o iyidir ve o iyilik yapar. Amin.
Amin.
Ve hakikat budur. Ayet 16'da şöyle der. Ne var ki herkes müjdeye uymadı. Yeşaya'nın dediği gibi, ey Tanrım, verdiğimiz habere kim inandı? Şimdi bu haber kelimesi işitme olarak çevrilen kelime ile aynıdır. İşitme. Verdiğimiz habere kim inandı? Ya da ne duyuldu? Ne söylendi ve ne duyuldu? Buna kim inandı? İnanmak ve duymak birbirinden ayrılamaz. Hiç duymadığınız bir şeye inanamazsınız. Bu yüzden ayet 17'de şöyle der. Demek ki iman haberi duymakla olur. Yüksek sesle söyleyelim, iman.
İman.
Haberi duymakla olur.
Haberi Duymakla olur.
İman böyle gelir. Bu o kadar önemli ki düşman bu konuda insanların kafasını karıştırmaya çalışıyor. Ve bazı insanlar var ki sürekli olarak iman için dua edip iman diliyorlar. Diyorlar ki lütfen Tanrım bana iman ver. Lütfen Tanrım bana iman ver. Ancak kutsal kitap imanın yalvarmakla ya da istemekle geldiğini söylememiştir. Bazı insanlar var ki imanlı olduğunu düşündükleri kişilere gidiyorlar ve diyorlar ki bana dokun ve imanlı olmama yardımcı ol. Kutsal kitap birinin dokunmasıyla imanın geldiğini söylememiştir. Hayır. Peki iman nasıl geliyor? Tekrar okuyalım. Demek ki iman haberi duymakla.
İman. Haberi Duymakla.
Ve diyor ki duymakla.
Duymakla.
Duymak da Tanrı'nın sözüyledir.
İşte iman böyledir. Eğer imana açsanız başka bir yere bakmayın. Bu kadar. Diyorsunuz ki daha fazla inanç istiyorum. Ve sonuçta inanç okulunda bunu düşünmemiz gerekiyor, değil mi? Yani sonuçta bu yüzden buradayız. Bu yüzden size katıldık. Affedersiniz. Bize katılmanızı istedik ve size yer ayırttık. Böylece buraya gelip inanç edinebilirsiniz ve inancınızı arttırabilirsiniz. Yani burada yaptığımız şeylerde duyulacak şeylerin olması gerek. Duyulacak şeyler. Ve devamında ayetin geri kalanında diyor ki, duymak da Tanrı'nın sözüyledir. İman duymakla gelir ve duymak da Tanrı'nın sözü iledir. Burada dikkat çekmek istediğim iki kelime var. Ve ben genellikle o kadar uzman biri sayılmam. Orijinal diller konusunda da bilgili olduğumu iddia etmiyorum. Ama hepimizin yapabildiği gibi ben de bağlamdan çıkarabiliyorum veya sözlüğe bakabiliyorum. Ve burada şu iki kelimeyi göreceksiniz. Tanrı'nın sözü aslında iki kelime ve rema kelimesi ve bir de Kristos kelimesi. Rema söz ile ilgilidir. Tanrı'nın remasıdır. Kristos kelimesi aslında Kral James'te tercüme edilmiş kelimedir. Tanrı. Yani Mesih demek daha isabetli bir çeviri olurdu. Tanrı demek yerine. Yani şöyle diyebilirsiniz, iman haberi duymakla olur ve duymak da Rema Kristos iledir. Rema Kristos ile iman nasıl geliyor? Duymak da Rema Kristos iledir. Burada Rema kelimesi söylenen söz anlamında kullanılmıştır. Söyleme olarak da çevrilir, buyruk olarak da çevrilir. Ve elbette, yani bu bariz olsa gerek, bir sözü nasıl duyacaksınız? Söylenmiştir, buyurulmuştur. Ama sonra bir sonraki bölüm büyük bir vahiy, Kristos. Kristos'un meshedilmiş olan ile bir ilgisi vardır. İsa Mesih'tir, meshedilmiş olandır. Ve neden meshedilmiş kelimesi kullanılıyor? Meshedilmiş olan. Çünkü Tanrı'ya iman sadece kulak zarınızda yankılanan ses dalgalarıyla gelmez. Meshetme söz konusudur.
Herhangi bir işitme değildir. Meshedilmiş bir konuşma vardır. Şükürler olsun. İşte iman buradan gelir. Tanrı'yı duyarız. Ve söylenen şey meshedilmiştir. Ve o şey eğer alabilirsek imanla sonuçlanır. İman aslında Tanrı'nın kendi imanının bir ölçüsüdür. Bu onun gökleri ve yeri yarattığı aynı inancın bir ölçüsüdür. Bu hayret verici bir şey. Tanrı'nın içindeki kudret, içindeki güç, onun yaşadığı, onun işlediği güç. Bu güçle ışık olsun dedi ve ışık yaratıldı. O, her şeyi bu güçle, bu kudretle yarattı. Bu gücü kendinde gördü. Ve sonra da inanç dolu güç sözleri söyledi. Bizler ona benzer ve onun suretinde yaratıldık. Ve ona benzer şekilde ve onun suretinde yaratıldığımız için içimize aynı imanın da bir ölçüsünü koydu. İnanılmaz bir şey. Ve bu konuda çok şey öğreneceğiz. Bu hayattan sonra bile. Çünkü biz sadece burada yeryüzünde birkaç yıl boyunca imanla yaşamak için çağrılmadık. Biz eğitiliyoruz. Onunla birlikte yönetmemiz ve hüküm sürmemiz için eğitiliyoruz. Yani o bizlere kalbimizle nasıl inanacağımızı, ağzımızla nasıl konuşacağımızı ve sadece düşüncelerimizi ve duygularımızı ifade etmek için değil, aynı zamanda çevremizi değiştirecek sözler söylemeyi de öğretiyor. Birçok Hristiyanın kavrayamadığı şey de budur. Onlar düşüncelerini belirtmek için, hislerini belirtmek için ve iletişim kurmak için yalnızca kelimeleri kullanıyorlar. Ama Tanrı bunu asla yapmaz. O asla size yalnızca nasıl hissettiğini söylemek istemez. <laughs> Ve bu kadardır. Eğer Tanrı size bir şey söylüyorsa, iyi olacak demektir. Hayat olacak demektir. Ve ışık olacak demektir. Ve evet, bunun sizi bilgilendirmeyeceğini söylemiyorum. Onun düşünceleri ve hislerini de söyleyecektir. Ama bundan daha fazlasını yapacak. O sizinle konuştuğu zaman onun sözleri sizin içinize girecek ve sizi değiştirecek. Kutsal Kitap demiş ki, Tanrı sözü güçten yoksun ya da yerine getirilemez olamaz. Onun söylediği her söz bir şeyleri değiştirir. Şükürler olsun. Onun sözleri iyileştirir. Onun sözleri teslim eder. Onun sözleri yeniler. Onun sözleri hayat verir. Onun sözleri ölüyü bile diriltir.
Evet.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Bunu haykırdığımızı biliyoruz ama bu bizim için de geçerlidir. Tabii daha az ölçüde. Biz gezegenler yaratmıyoruz. Onun yaptığını gördüğümüz şeyleri yapmıyoruz. Ama bu tür bir iman ölçüsüne sahibiz. Ve bunu şu anda dünyamızda, yaşamımızda hükmetmek ve egemen olmak için kullanmamız gerekiyor. Ama bizim imanla yaşayabilmemiz için konuştuğumuz gibi imanın gelmesi gerek. Bu iman denen inanılmaz şeyi nasıl elde edebilirsiniz? Nasıl olduğunu öğrendik. Değil mi sınıf? Biz, biz, biz. Cevap bizde.
Evet.
Tam burada. İnancı nasıl elde edersiniz? Bana yardımcı olun sınıf. İman.
İman.
Duymakla.
Duymakla.
Peki ne tür bir işitme? O ne tür bir işitmeden bahsetmiştir? Duymak.
Duymak.
Rema iledir.
Rema.
Kristos iledir.
Kristos iledir.
Söylenen, meshedilmiş söz. Ve bir önceki ayette neden bundan bahsetmek için durduğumu görüyorsunuz. Tüm bunlar birbiriyle bağlantılı. O demişti ki, iman etmedikleri kişiye nasıl olup da yakaracaklar? Yapamazlar, yapmayacaklar, yapamazlar. Duymadıkları kişiye nasıl iman edecekler? Yapamazsınız. Yapmayacaksınız, duymak zorundasınız. Hiç duymadığınız bir şeye inanamazsınız. Sonra da duymaktan bahsediyor. Tanrı sözünü yayan olmazsa nasıl duyacaklar? Sözü yaymaya gönderilmezlerse sözü nasıl yayacaklar? Yazılmış olduğu gibi iyi haber müjdeleyenlerin ayakları ne güzeldir. Meshedilmiş bir konuşmacıdan bahsettiğini görebiliyor musunuz? Bunu görebiliyor musunuz?
Evet.
Ve gönderilen bir konuşmacı onun adına Tanrı'nın sözlerini anlatmak için meshedilmiş. Ve bu meshedilmiş, söylenmiş sözü, bu Rema Kristos'u duyduğunuzda beraberinde hayat veren imanı getirir.
Evet.
Hayatı değiştiren iman. Şükürler olsun ki insanlar bu konudaki gerçeği öğrendiklerinde yer ve kilise bulmak için çabalayacaklardır.
Bu doğru.
Hizmetler ve toplantılar için.
Amin.
Rema Kristos'un vaaz edildiği, öğretildiği ve bildirildiği yerler ararlar. Çünkü bu hiçbir erkeğin veya kadının öğrenerek, gelişerek veya hatiplik becerilerini geliştirerek yapabileceği bir şey değildir. Bu kutsal ruhu gerektirir. Bu meshedilmeyi gerektirir. Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Ve inanç okuluna sahip olmamızın sebeplerinden biri de bu. Kutsal ruhun inanç okuluna geldiğine inanıyoruz.
Evet, amin.
Bu doğru mu sınıf? Çünkü gerçekten de o göstermediyse buraya gelmeye değmezdi. Ama o geliyor. O geliyor, şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Ve o konuşmacıyı O dinleyiciyi meshediyor. Şükürler olsun.
Evet.
Ve Rema Kristos'umuz var. Söylenmiş, meshedilmiş söz. Bize doğru akıyor. İçimize akıyor. Kulaklarımıza, kalplerimize, zihinlerimize akıyor. Ve imanımızı besliyor. Ruhumuzu besliyor. Biliyorsunuz bu somuttur. Phyllis ile eşimle ben bu konuyu daha önce konuşmuştuk. Biz toplantılara katıldık. Tanrı'nın gerçekten meshedilmiş erkek ve kadınlarının konuştuğu ve hizmet ettiği toplantılardı. Orada bir hafta duruyordunuz ve sabahları görevleriniz oluyordu. Ve bazen öğleden sonra ya da akşamları da görevleriniz oluyordu. Ve o haftanın sonunda ayrılırken, toplantıdan sonra eve giderken birbirimize baktık ve vay canına dedik. Yani daha farklıydık. Çok güçlendik, çok kuvvetlendik. İçimizde kendimizi çok daha kuvvetli hissediyorduk. Bu zihinsel bir şey değil. Bu duygusal bir şey de değil. Bu ruhsal olarak gerçek.
Amin.
Neler oldu? Bu meshedilmiş söz bize söylendi. Ve inanç, bizim inancımız beslendi ve gelişti ve büyüdü. Ve meshedilmiş, söylenen sözün olduğu ortamda iman gelişir. Güçlendikçe güçlenir. Öyle bir ortamda depresif olmak her geçen gün daha da zor olur. Öyle bir ortamda karamsar ve yenilmiş kişi olmak her geçen gün daha zor olur. Ve siz özellikle de aynı durumdaki insanların olduğu bir grupla birlikteyken o inanç ortamı, o inanç ruhu size ve etrafınızdaki her bir kişiye dokunur. Ve işte Tanrı bizi buna çağırdı. Yalnızca tanıklık etmeye gitmemiz için değil, tanıklar olmamız için bizi çağırdı. Ve bu olur. Resuller bunu kutsal ruh ile bize söyler. Ve tanık olmak sizin sürekli yaptığınız bir şeydir. Birkaç dakikalığına yapmayı seçtiğiniz bir şey değildir. Işığın ve hakikatin, İsa'nın, kurtuluşun ve esenliğin nasıl tanığı olabilirsiniz? Çünkü içinizde güçlü olan bir şeyler vardır. Siz inşa edildiniz ve biz ruhsal varlıklar olarak, İsa bunu Matta 4'e 4'te söylemiştir. İsa ona şunu söyledi. İnsan yalnız ekmekle yaşamaz. Tanrı'nın ağzından çıkan her sözle yaşar. Söz olarak çevrilen kelime Romalılara 10:17'deki ile aynıdır.
Rema kelimesidir. Bizler her bir rema ile yaşarız. Tanrı'nın ağzından çıkan her bir söz ile. Okumak için İncil'imizi açtığımızda ve İman Hayatı Kilisesi etrafında her gün kendi bölümümüzü okuruz. Okumak için İncil'imizi açtığımızda yuvadaki küçük kuşlar misali ağzımızı açıp tamam tamam pekala inancımı besle deriz. Ruhumu besle. Buna ihtiyacımız var. Buna her gün ihtiyacımız var. Bu yüzden kiliseden uzak durursanız, kiliseye gitmezseniz, kutsal kitabınızı okumazsanız, meshedilmiş sözü duymazsanız ya da ondan beslenmezseniz zayıflarsınız. Gittikçe daha da zayıflarsınız ve siz zayıfladıkça her şey, her sorun daha büyük görünür. Ruhsal olarak zayıflarsanız mesele sorunların büyük olması ya da Tanrı'nın bir şey yapamayacak olması değildir. Mesele imanınızın zayıf olmasıdır. İşin ucunda zafer göremezsiniz. Bir çıkış yolu göremezsiniz. Ama imanınız ne kadar güçlenirse Tanrı'nın ruhu içinizde o kadar büyük ve güçlü olur ki o ayağa kalkıp sizi güçlendirebilir. Kendinizi 3 metre boyunda soruna yukarıdan bakıp benim yüce Tanrım karşısında sen bir hiçsin diyor gibi hissedebilirsiniz.
Hiçsin.
Sen bir hiçsin. Seni küçük pısırık sorun.
Doğru.
Çünkü gerçekten de onun içimizdeki varlığı dünyadaki varlığından daha büyüktür. Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
İman nasıl gelir?
Duymakla.
İşte bu. Cevabı öğrendik. İman haberi duymakla olur. Duymak da Tanrı'nın sözü iledir. Ya da Yunancasındaki gibi duymak da rema, Kristos iledir. Meshedilmiş, söylenmiş söz. Tanrı'ya şükürler olsun. Teşekkür ederim Rabbim. İşte Tanrı her şeyi böyle yaratmıştır. Gökleri, yeryüzünü, tüm hayvanları. O bize yaşam bağışladı. Ve her sabah, öğlen ve gece bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Endişelenip durmak yerine, üzülüp durmak yerine, umutsuz hissetmek yerine ayağa kalkmalı ve her durumda değişimi dile getirmeliyiz. Ve onunla konuşmaya başlamalıyız. Bir şey canınızı mı sıkıyor? Bir şey sizi gıcık mı ediyor? Bundan yakınmayın. Kendinize acımayın. Ayağa kalkın ve zaferden bahsetmeye başlayın. Kendiniz gibi, üstesinden gelen kişi gibi konuşun. Muzaffer olmuş kişi gibi konuşun. Çünkü kutsal kitap diyor ki o bizi her zaman zafere ulaştırır.
Bugünkü dersin sonuna geldik. Biliyorsunuz ki Tanrı bize yardımcı olur, değil mi?
Evet.
Derse başlıyoruz, sonra bir bakmışız ki sonuna gelmişiz. Ama imanla yaşamayı ve yürümeyi yüksek sesle itiraf etmemizi istiyorum. Yüksek sesle söyleyelim, imanla yürüyorum.
İmanla yürüyorum.
İmanla yaşıyorum.
İmanla yaşıyorum.
Dünyanın üstesinden geliyorum.
Dünyanın üstesinden geliyorum.
İmanla.
İmanla.
İmanım güçlü.
İmanım güçlü.
Tanrı'yı yüceltiyor.
Tanrı'yı yüceltiyor.
Bir sonraki sefere görüşmek üzere.
Got the victory living inside of me.
İnanç Okulu'nda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün için ders sona ermiştir. Ancak bu ve diğer İnanç Okulu bölümlerini faithschool.org adresinden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya +1 941 702 73 90 numaralı telefondan bizi arayın.
Victory living inside of me. Got the greater one.